Bir sonraki konuya geçelim. Geride bıraktığımız iki hafta boyunca, daha doğrusu hafta sonu geride bıraktığımız hafta e, yoğunlukla tartıştığımız bir konuda Oda T V Ankara Haber Müdürü Müyesser Yıldız'ın tutuklanması oldu askeri casusluk, casusluk davası ile ilgili.
Geçelim.
E, bu konuyla ilgili görüşünüzü merak ediyorum.
Şimdi bu konuyu kıymetli izleyicilerimizin çok dikkatle izlemesini arzu ediyorum. Ee, yayına gelmeden önce de bir tweet attım. Soner Yalçın da arzu ederlerse yayına bağlanabilirler.
Hı hı.
Bakın Murat Bey, Oda T V ile alakalı meseleler gün ve gün devam ediyor. İlk başta iki tane Barış'ın biliyorsunuz cezaevine şu anda M İ T e, sırlarımızı, M İ T mensuplarını e, e, ifşa ettiklerinden dolayı şu anda cezaevindeler.
Tutuklandılar. Hı hı.
E, Müyesser Yıldız da biliyorsunuz geçtiğimiz günler içerisinde tutuklandı. Ve kendisi tutuklandıktan sonra da özellikle medyanın içerisinde, siyaset dünyasının içerisinde haksız bir tutuklama olduğu söylendi.
Hı hı.
Şimdi bugün burada sizlere bazı konuların ispatıyla birlikte getirdim. Müyesser Yıldız neden tutuklandı?
Evet.
Birinci nokta bu. Şimdi Müyesser Yıldız bir astsubay var.
Hı hı.
İsmi Erdal Baran. Bu Erdal Baran'la istihbarati bilgiler noktasında bir ilişki içerisine giriyor. Erdal Baran, Hadımköy Kışla Komutanlığı'nda görevli bir astsubay.
Hı hı.
Konuda yapılan bu görüşmelerde birinci olarak Türkiye'nin Suriye'de yürütmekte olduğu askeri operasyonlar hakkında Müyesser Yıldız'a düzenli olarak haber veriyorlar Murat Bey.
Evet.
Bu verdiği bilgilerin içerisinde İdlib ve İdlib çevresindeki Türkiye tarafında oluşturulan bizim gözlem kulelerimiz, operasyona katılan birliklerimiz ve birliklerin bağlı olduğu komutanlıkların hepsini deşifre ediyorlar. Bakın çok önemli bir şey söylüyorum.
Geçen hafta iki şehit verdik bu arada.
Evet, bakın. Ve bu Oda T V'ye ben çete diyorsam işte bu yüzden diyorum. Kötü bir amaç için bir araya gelmiş olan topluluğa çete denir. Oda T V bir çetedir. MİT mensuplarımızın kalkıp deşifre ettiler. Şimdi de devlet sırlarını kalkıp nereye verdikleri noktasında ciddi sıkıntılar olan bir durum söz konusu. Bakın şimdi size ispatlıyorum. Bu Erdal Baran, den-, Baran denilen kişi, evet, Müyesser Yıldız'la yaptığı görüşmede Özgür Suriye ordusuna bağlı askerler Libya'ya götürülüyor diye bilgi veriyor.
Astsubay. Hı hı.
Ve Müyesser Yıldız yirmi üç sıfır ikide, yani aradan bir buçuk ay geçtikten sonra Suriye Milli Ordusu ne zaman, nasıl ve hangi sıfatla Libya'ya gitti diye manşet atıyor. Şimdi bizi izliyor kıymetli izleyicilerimiz. Biz bugün burada milli de bir görev yapıyoruz. Bakın, bir astsubay Oda T V'de, Oda T V Ankara temsilcisi Müyesser Yıldız'a Bir istihbarat gönderiyor. Özgür Suriye ordusuna bağlı askerler Libya'ya gitti diye ve bununla alakalı bilgi aktarmaya çalışıyor. Ve bu kadın da kalkıp bununla ilgili Oda T V'de manşet atıyor. Şimdi buradan sormak istiyorum. Bu Oda T V'nin sahibi kim?
Soner Yalçın.
Peki Soner Yalçın niye bu konularla ilgili ceza almıyor? Hep Müyesser Yıldız alıyor. Barışlar ceza alıyor. Ama Soner hiçbir zaman ceza almıyor. Hep yırtıyor bu işlerden. Niye?
Nasıl?
Nasıl? Kim koruyor Soner Yalçın'ı? Bizim Libya'daki yaptığımız, memleketimizin yapmış olduğu çalışmaları deşifre eden Ankara temsilcisi olan Oda T V çetesinin başında bulunan Soner Yalçın neden bu konularla ilgili hiçbir ceza almıyor? Soruyorum. Bakın bu bir. Bizi izliyor izleyicilerimize söylüyorum. İkinci konu. Yine Erdal Baran, Libya'da görevlendirilen birliklerin komutanlarının Libya'ya gittiğini söylüyor ve komutanların isimlerini veriyor Murat Bey.
Libya'daki.
Evet. Ve bununla alakalı Libya'ya hangi komutan gitti, yerine kim geldi diye Müyesser Yıldız yazı yazıyor.
Yazılamayanı yazıyor diyerek yazmışlar.
Ya bakın burada da ne diyorlar? Oda T V yazılaman yanı yazıyor. E şimdi de içeridesin, yaz bakalım orada. Devlet sırlarını bunlar ifşa ediyorlar. Yani gizli kalması gereken konuları.
Hı hı.
Ya sen bizim Libya'ya giden komutanımız varsa bunların isimlerini neden söylüyorsunuz?
Evet.
Niye deşifre etmeye çalışıyorsunuz? Amacınız ne? Kime hizmet ediyorsunuz? Bakın tekrar üstüne basarak söylüyorum. Bunun başı kim? Soner Yalçın. O zaman Murat Bey, Türkiye'de şöyle bir durum olacak. Birisi bir gazete kuracak. Bütün devlet sırlarını ifşa etmek üzere millet yanına toplayacak. Onlar ceza alacak. O, o gidecek, yerine başkası gelecek. O gidecek, başkası gelecek ama baş duracak. Bilmiyorum. Ben bana çok adaletli gibi gelmiyor. Ben her zaman söylüyorum. Şimdi bunlar gece gündüz benimle uğraştılar. Şu son bir iki aydır susuyorlar. Ama bak ben onlara yine sesleniyorum. Susmayın. Benimle alakalı devam edin. Çünkü ben sizin bu ülkeye verdiğiniz zararı ortaya çıkaracağım. Ve sizi kimlerin desteklediğini şimdi ispat edeceğim. Bakın bunlar çok önemli. Bakın. Bu ikincisi. Şimdi Müyesser Yıldız bu Erdal Baran'dan, Astsubay Erdal Baran'dan üç defa evrak göndermesini istiyor kendisine.
Hı hı.
Suriye sınır hattının Türkiye ve Suriye tarafında bulunan Türk askeri personelinin karışmış olduğu disiplinsizlik olaylarını bana gönder diyor. Müyesser Yıldız.
Müyesser Yıldız.
Müyesser Yıldız. Niye istiyor bunu? Sana ne Türkiye ile Suriye bölgesindeki çalışan Türk askerinin disiplinsizlik olaylarına? Sana ne? Bunları niye istiyorsun? Sebebin ne? Ve kendisi bu Erdal Baran denilen kişi bunu WhatsApp'tan kendisine gö- göndermek istediğini söylüyor.
Hı hı.
Kendisi diyor ki ben WhatsApp kullanmıyorum, eşimin WhatsApp'ına gönder diyor. Müyesser Yıldız ve eşinin WhatsApp'ına bu bilgiler gönderiliyor. Ayrıyeten posta yoluyla da gönderiyor. Şimdi bakın, burada çok önemli bir şey var. Devlet sırlarından bahsediyoruz Murat Bey. Devletin gizli kalması gereken, sana ne disiplinsizlik dosyalarından? Niye istiyorsunuz bunları? Soner Yalçın, haberin var mı bunlardan? Varsa çık anlat. Ben Allah'ın izniyle seni anlatmaya devam edeceğim. Siz muhalefet değilsiniz. Muhalefete örnek veriyorum Yılmaz Özdil, Uğur Dündar, Emin Çölaşan, bunlar kendileri konuşuyorlar, muhalefet yapıyorlar. Siz muhalefet değilsiniz. Siz başka bir operasyon peşindesiniz. Niye bu Müyesser Yıldız'ı Soner Yalçın bunun hakkında böyle bir işlem yaptığı için kınamıyor? Çünkü bu işlerin içinde birileri var. Bunların ortaya çıkması lazım.
Çok büyük birileri var hem de Osman Bey.
Bakın.
Libya niye bu kadar önemli biliyor musunuz? Libya, Kuzey Afrika'nın, Kuzey Afrika'da Osmanlı'nın atıldığı, Kuzey Afrika'dan atıldığı son kapı. Ve Türkiye o kapıdan tekrar giriyor Libya, Libya ile, şey, Kuzey Afrika'ya. Libya ile o kapıdan tekrar giriyor. Aslında burada tarihsel bir mevzu var. Karşı çıkılan şey tam da bu. İstiyorlar ki Türkiye Doğu Akdeniz'de e, egemen olmasın ya da Doğu Akdeniz'de söz sahibi olmasın.
Peki Murat Bey, e, siz bunu dile getir diyorsunuz ki Libya Doğu Akdeniz'de e, hakim olamasın, bu konuda söz sahibi olmasın.
Asıl dert bu.
Peki bunlar bu, bunları niye deşifre etmeye çalışıyorlar? Ya bunlar bu memleketin içerisinde bulunan gazeteciler. Peki bu gazeteciler için bakın hemen aslında bu sonra geleceğim bir maddeydi ama bakın şimdi size çıkartayım açayım.
Hı hı.
Kim savunuyor bunları? Şimdi bunlar FETÖ düşmanı değil mi? FETÖ'ye düşmanız diyor Oda T V çetesi. Değil mi?
Evet, söylerken öyle söylüyorlar.
Peki. Bülent Korucu, FETÖ'cü. Kaçak. Müyesser Yıldız'ın gözaltına alınması sevinen, e, e, sevinenleri, destek verenleri anlamıyorum. Yazmadıkları, e, yazmadıklarını bilmem ama yazdıklarıyla bu ortamda gazetecilik adına birçok bilgi kırıntısını kamuoyuna mal olmasını sağlamıştır. Yani gazetecidir. Devlet sırlarını mı ifşa ederek gazetecilik yapacak? FETÖ'cüler savunuyor. Dikkat edin. Oda T V FETÖ'yle düşman olduğunu söylüyor değil mi?
Hı hı.
Nasıl bir düşmanlık sizi FETÖ'cüler övüyor? Bakın gelelim ikincisine. Yine bir FETÖ'cü. İlhan Tanır. Hulusi Akar yazılarıyla dikkat çeken Oda T V yazarı Müyesser Yıldız gözaltına alındı. Yıldız son zamanlarda iki dokunulmaza dokunuyordu. Hulusi Akar ve Süleyman Soylu. Hayır. Libya ile alakalı komutanları ifşa etmek, Suriye Milli Ordusu ne zaman nasıl hangi sıfatla Libya'ya gitti deyip bunu deşifre etmekten dolayı şu anda görüştüğünüz komutandan dolayı içeri alındınız. Yalan söylüyorlar. Peki savunan kim?
İlhan Tanır.
İlhan Tanır, FETÖ'cü.
Tuncay Opçin, FETÖ'cü. Neler oluyor? Müyesser Yıldız'ı gözaltına almak için nasıl bir akla sahip olmak gerekir? Soner Yalçın, hani FETÖ düşmanıydınız? FETÖ'cüler sizi niye savunuyor? Bana anlatın Allah aşkına. Yalan söylüyorsunuz. Toplumu kandırıyorsunuz. Bunlarla nasıl ve ne tür bir ilişkiniz var? Bunu ortaya çıkartmamız gerekiyor. Bakın. Şimdi gelelim Türkiye içerisinde bulunanlara.
Kimin eli kimin cebinde belli değil.
Evet. Ya çok enteresan Murat Bey. Bunlar gerçekten izleyenler şu anda ben bu konuları niye anlatıyorum? Bunlar milli konular. Bakın. Sedef Kabas. Basın tarihinde kapkaranlık bir gece gazeteci Müyesser Yıldız tutuklandı. İsmail Dükel biliyorsunuz Ankara temsilcisi şeyin.
Evet.
Denetimli serbestlik ile bırakıldı.
Tele birin.
Müyesser Yıldız niye kapkaranlık bir gece? Devlet sırlarını ifşa ettiği için mi? Savunanlara bakın. Sedef Kabaş. Abdüllatif Şener. Erdal İnönü Hasan Mezarcı'nın dokunulmazlığının kaldırmasına karşı çıkmıştı. Mevcut iktidarsa milletvekillerini düşürüyor. İsmail Dükel, Müyesser Yıldız gibi gazetecileri yorumlarından suçlar üretiliyor. Ya devletin sırlarını ifşa ediyorlar, anlamıyor musunuz? Bakın kimleri savunuyorlar Murat Bey. Ama sessiz kaldıkça bizler maalesef bunlar sanki gazeteciler içeri alınıyormuş gibi bir izlenim oluşturmaya çalışıyorlar. Bakın Özgür Özel, Müyesser Yıldız yazmadığı bir haber için tutuklandı. İşte haber burada. Özgür Bey, Suriye Milli Ordusu ne zaman, nasıl, hangi sıfatla Libya'ya gitti? Libya'da hangi komutan gitti, yerine kim geldi? Bu haberlerin istihbaratını Astsubay Erdal Baran'dan alıyor. Hadımköy Kışla Komutanlığı'nda görevli bir astsubaydan. Bakın burada çok önemli şeyler anlatıyorum bu akşam. Görüyor musunuz? Özgür Özel. Gelelim Banu Güven. Savunanları görün. Müyesser Yıldız ve İsmail Düdek gazeteci, gazetecilik casusluk değildir. Casusluk yaparsanız casusluktur. Bu kadar. Bakın savunanlara bakın. Canan Kaftancıoğlu. Müyesser Yıldız bir gece yarısı operasyonuyla tutuklanmış. Şaşırdım mı? Hayır. Gazeteci, kadın. Hakikatin gücüyle kadının gücü birleşince ortaya çıkan cesaretten korkan, korkanlar tutukladı. Ama nafile tutuklasanız da hakikatin üstünü kapatamaz. Kadını susturamazsınız. Canan Kaftancıoğlu. Senin nasıl bir insan olduğunu hepimiz biliyoruz da. Bak bunun için tutuklandı. Libya'ya hangi komutanların gittiğini deşifre ettiği için. Bunun bilgisini o astsubaydan aldığı için. Bakın.
Canan Kaftancıoğlu e, fos bir feminist Osman Bey. Bakın or- orada yani o zaman Dükel'i nereye koyacağız? Yani olacak şey mi? Sadece orada tutuklamalardan kadın olanı ön plana çıkarıp e, yani
Evet. Bakın Haluk Pekeş, Haluk Pekşen, Müyesser Yıldız ve İsmail Dükel neyle suçlanıyorlar diye sormaya hiç gerek görmüyorum. Hukuk güvencesinin olmadığı bir ülkede kimin ne ile suçlandığı, kimliği, delil, melil hiç önemli değildir vesaire diye yazıyor. Hı hı. Yine Müyesser'i savunuyor. C H P'li. Ahmet Şık. Ben daha çok vardı da izleyicimiz yorulmasın diye onları getirmedim. Bildiği tek iş olan gazeteciliği layığıyla yapmaya çalışan Müyesser Yıldız için askeri casusluk yapıyor diyenin kendisi casusdur. Sen de o zaman casusun daniskasısın Ahmet Şık.
Ben burada ispatlıyorum. O zaman gel, bak telefonda açık bağlan. Erdal Baran kimdir açıkla. Hadımköy Kışla Komutanlığı'nda görevli bu astsubay bu bilgileri Müyesser Yıldız'a vermiş midir, vermemiş midir? Çıkın bunları açıklayın.
Bu suçlamayla tutuklandı zaten Baran'da.
Evet, bu kadar basit. Ve Murat Bey, işin enteresan tarafı. Şimdi FETÖ düşmanı ya bunlar.
Hı hı.
Müyesser Yıldız'ın avukatı Erhan Tokatlı diye birisi. Şu anda Müyesser Yıldız'ı Erhan Tokatlı savunuyor.
Hı hı.
Peki kim bu Erhan Tokatlı? Bir bakalım. Avukatı kim? FETÖ düşmanı ya bunlar.
Hı hı.
FETÖ'den yargılanan Askeri Yüksek Mahkeme üyesi Turgay Aygül'ün avukatı. Yani FETÖ'den yargılanan bir kişinin avukatlığını yapıyor.
Hı hı. Anladım.
Bu kişi yedi yıl altı ay hapis cezası almış. Siz hapis cezası almış FETÖ'den dolayı bir kişinin avukatlığını yapan bir kişiyi niye kendinizin avukatı yapıyorsunuz? Soruyorum. Bu kadar FETÖ düşmanısınız. E FETÖ'cüyü gidip mahkemede savunmak zorunda kalmış ve bu kişi de ceza almış. Peki niye Müyesser Yıldız'ın avukatı bu kişi? Bakın, çok net bir soru.
Evet. Orada da bir dirsek teması var.
Tabii bakın yine FETÖ'den yargılanan Askeri Yüksek Mahkeme üyesi Salih Bucukoğlu'nun avukatlığını yapıyor. Yargılaması devam ediyor.
Hı hı.
Gene bir FETÖ'cünün avukatlığını yapan bir kişi ve yargılama devam ediyor. Şimdi FETÖ darbe girişimi sırasında Akıncı Üssü'ndeki eylemlere ilişkin davanın Ankara dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde, bakın tek tek belgeleriyle söylüyorum. Görülen davasında bazı sanıkların da müdafiliğini yapan bir kişi bu avukat.
Aynı zamanda onların da avukatı.
Evet, işte ben bunları tek tek anlatıyorum Murat Bey. Şimdi Oda T V'deki Müyesser Yıldız eğer bir FETÖ düşmanıysa, Soner Yalçın bir FETÖ düşmanıysa, sizin avukatlarınız neden FETÖ'cülerin davalarını alıyor? Bakın, şimdi gelelim diğer bir noktaya. Oda T V'nin avukatı ve Barış Pehlivan Barış Terkoğlu'nun avukatları kim?
Hı hı.
Bakın çok önemli bir bu akşam program yapıyorum. Şu anda ben biliyorum ki Oda T V'ciler şapır şapır terliyorlar. Çünkü gerçekler ortaya çıkıyor. Çıkmaya devam edecek. Alimallah peşlerini bırakmayacağım onların. Çünkü bu devlete zarar vermeye çalışan herkesin biz mücadele etmek zorundayız. Ben bu mücadeleye devam ediyorum. Bizim basın camiasında tebrik etmek gerekiyor. Sabah gazetesi Turkuaz grubu bu konuyla alakalı ciddi mücadele veriyor. Bir de Beyaz T V bu Oda T V noktasında mücadele veriyor. Ben diğer medya mensupları arkadaşlarıma da buradan sesleniyorum. Böyle olmaz. Oda T V'cilerden korkmanın bir anlamı yok. Onlar olmayan iftiraları bizim üstümüze attılar yıllar boyunca. Şimdi de devlete operasyon çekmeye çalıştılar. Hamdolsun ortaya çıkartıyoruz. Cumhurbaşkanımıza, ailesine atılmadık iş kalmadı. Bakın Hüseyin Ersöz diye bir avukat var.
Hı hı.
Bağlanabilirsiniz Hüseyin Bey. Oda T V'nin avukatısınız.
Oda T V'nin avukatı hangi işlere bakıyor? Soner Yalçın, FETÖ düşmanısın değil mi? Ama senin Oda T V'nin avukatı İzmir'de FETÖ'nün en büyük biliyorsunuz davalardan biridir. Babalar Grubu operasyonunda ortaya çıkan Abdullah Kavuk ve ailesi hakkında FETÖ davasının avukatı. Bir anlatın Oda T V'nin avukatları niye FETÖ'nün e, davalarında siz girip bu işlerde onların savunuculuğunu yapıyorsunuz? Hüseyin Ersöz. Hüseyin Ersöz, Tuskon davasında sekiz yıl dokuz ay ceza alan Ömer Faruk Kavurmacı'nın avukatı sensin. Bir de Oda T V'nin avukatı bunlar. Çok enteresan bakın. Hem FETÖ'cülerin avukatı, yani FETÖ'yle ilgili davalara bakan kişilerin avukatı, hem Oda T V'nin avukatı.
Hem Oda T V'nin.
Oda T V'de ne diyor? Biz FETÖ'yle mücadele ediyoruz diyor. Hadi orada. Bakın. Tuskon ile ilgili davanın sanığı Semih Sadır'ın da avukatı. Yine Tuskon'dan bir kişinin daha avukatlığını yapıyor.
Hı hı.
Murat Bey çok enteresan bir şey göstereceğim ya. Oda T V'de de yazı yazıyor Hüseyin Ersöz.
Evet, onu söyleyecektim. Köşe yazarıymış.
Bakın bir yazı yazıyor. Yazının odağında Kavurmacı ailesinin şirketi olan Aydınlı grubu vardı. Bu sebeple mahkemede dinlenen kamu tanığı beyanlarına dayanan iddialara da cevap kayyum tarafından atanan C E O'dan geldi diyerek ısmarlı haberlerle kamuoyu algı çabası yapıldı diye bir köşe yazıyor. Yani ne? FETÖ'cülere kayyum atanıyor.
Hı hı.
Bu atanan kayyumları eleştiren yazı yazıyor. Kim? Oda T V'nin avukatı. Nerede yazıyor? Oda T V'de. Ya siz FETÖ'cülere atanan kayyumları eleştirip ondan sonra FETÖ'yle mi mücadele ediyoruz diyorsunuz?
Ve o, o sanıkları savunuyor.
Her işlerinde sıkıntı var bakın Murat Bey. Gelelim bakın Murat Bey, yine iki tane daha avukat var.
Hı hı.
Bir tanesi Kazım Yiğit Akalın. Bunlar Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu'nun da avukatlarıdır.
Hı hı.
FETÖ'den yargılanan Akfo Holding'in sahibi Fatih ve Ferhat Aktaş'ın avukatı. Ayrıyeten Barış Terkoğlu ile Barış Pehlivan'ın da avukatı.
Bütün avukatlar FETÖ davalarına da bakıyor aynı zamanda.
FETÖ'den yargılanan tekstilci Bünyamin Gülçek ve Adil Gülçek'in de avukatı. Bakın o kadar uzun bir liste var ki okuyamıyorum.
Hı hı.
Bir avukat daha var bunlarda. İsmi Serkan Günel. Yine Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan'ı savunuyor. FETÖ Borsa İstanbul yapılanması ile ilgili davada şüpheli Mustafa Baltacı'nın avukatı. Tayaş Gıda'nın FETÖ'den yargılanan patronu Kazım Taycı'nın avukatı. Ya bu Barış Pehlivan'la Barış Terkoğlu FETÖ düşmanı değil miydi? FETÖ'den içeri atılmamış mıydı?
Evet, Ergenekon'da da.
Ya üç tane avukatı var. Üç avukatı da FETÖ'cülerin davalarına giriyor.
Çok tuhaf bir tablo var.
Tuhaf bir tablo değil aslında. Gerçekler ortaya çıkıyor. Bakın bu akşam ben bunları anlattığım için Soner Yalçın şapır şapır terliyor. Niye? Çünkü bunları kimse söylemeye cesaret edemiyor onlara. Tebrik ediyorum tekrar. Turkuaz grubu hariç.
Hı hı.
Onlar yapıyor. Onlar üstüne gidiyor. Niye? Milliler çünkü. Bu konuyla alakalı gerçekleri söylemekten korkmuyorlar çünkü. Ben buradan kendilerini tebrik ediyorum. Sabah gazetesi bu konuyla alakalı defalarca kez haber yaptı. Ama Sabah gazetesi bu haberleri yaparken giriyorum internetten. Bizim camiadaki diğer yerlere bakıyorum. Yani tanıdıklarıma. Biz yandaşız ya. <laughs> Hep beraber yandaşlara bakıyorum. Orada maalesef pek fazla dile getirilmiyor. Neden? Neden? Korkmanıza gerek yok. Her zaman söylüyorum. Allah bize yeter. Bunlar ne yaparsa yapsın, korkarsanız daha fazlasını yaparlar. Buradan tekrar Turkuaz grubuna hem teşekkür ediyorum, hem de buradan Soner Yalçın'a diyorum ki bu <coughs> avukatlar da hep FETÖ işlerine bakmışlar. FETÖ davalarına girmişler. Barış Terkoğlu ile Barış Pehlivan'ı savunuyorlar. Senin adamın değil mi Soner Yalçın bunlar? Sen nasıl FETÖ'yle mücadele ediyorsun? Siz FETÖ'yle mücadele falan etmiyorsunuz. Ediyormuş gibi yapıyorlar. Başka türlü operasyonlar yapıyorlar.
Korkuyorlar çünkü itibar suikasti yapmakta üzerlerine yok.
Murat Bey, bu kadar mı tesadüf? MİT e, mensuplarını deşifre etmeden iki kişi cezaevinde şu anda.
Hı hı.
Libya'daki komutanları ve diğer efendime söyleyeyim askeri sırlar etmekten Müyesser Yıldız da içeride.
Askeri sırları ifşa etmekten.
Hepsi mi tesadüf? Gerçekler ortaya çıkacak. Daha devam ettireceğim bunu Allah izin verirse. Daha bunlarla ilgili belge ve e, bilgi geldikçe buradan izleyicilerimize paylaşacağım. Soner Yalçın'ın gerçek yüzünü göstereceğim inşallah.
Gerçeklerin böyle kötü bir huyu vardır. Mutlaka gün yüzüne çıkarlar bir gün.
İnşallah.